Bir müddet ilim öğrenmenin çilesini çekmeyen, acısını tatmayan kişi hayatı boyunca cahilliğin perişanlığında bocalar durur. İmam Şafii Hazreti Muhammed'in vefatından 135 sene sonra 767 yılında Gazze'de dünyaya gelmiştir. Dedesinin dedesi Şafi, Kureyş kabilesinden olduğu için bu isimle anılmıştır. Filistin'den Mekke'ye göç etmiştir. 7 yaşında hafız olmuştur. 13 yaşında Kur'an eğitimi veriyordu. Fıkıh ve hadis alimlerinden ders alıyordu. Arapçayı daha iyi öğrenmek için Huzeyl kabilesinden öğrendi. İmam Malik'e talebe olmuştur. El-Muvatta isimli hadis kitabını 9 günde ezberlemiştir. Yemen valisi ile Yemen'e gitti ve orada kadılık yaptı. Yeni gelen valinin zulümlerine karşı ses çıkardığı için hapse girdi. Serbest kaldıktan sonra ilim öğrenmeye devam etti. Müsned-i Şafi, İhtilafül Hadis gibi önemli eserleri vardır. İmam Nesai, İmam Nevevi, İmam Gazali yetiştirdiği önemli alimlerdir. Mısır'da ilim insanları yetiştiriyordu. Son nefeslerini Mısır Kahire'de verdi. Kabri de orada bulunuyor.
Onlar şu geçici olan dünya hayatını seviyorlar. Önlerindeki ağır bir günü ise ihmal ediyorlar. Onları biz yarattık ve bağlarını sımsıkı bağladık. Dileyecek olursak onları yok eder, yerlerine benzerlerini getiririz. Hiç kuşkusuz bu bir hatırlatma, bir öğüttür. O halde kim dilerse Rabbine ulaştıran bir yol tutar. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Kuşkusuz Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. O dilediğini rahmetine sokar. Zalimlere gelince, O onlar için can yakıcı bir azap hazırlamıştır.